Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün PUBG New State sandık açılımı yapacağız. İlk kırmızı geldi an video biter yapıyoruz. Tekrar açacağız. Kesinlikle soğuk madalya olmadığı için falan değil, yanlış anlamayın. <laughs> Eğer onu açarsak direkt gelecek çünkü. Videoda bir dakikalık video olmasını istemedim. Böyle size fazla bekletmeden videoya geçelim. Bu arada size kanala abone olarak video like atarak bana destek olabilirsiniz. Ne açacağız? Bütün sandıklardan açacağız arkadaşlar direkt. Şuradan direkt şuna, bir dakika bir şuna bakalım. Bir şey var mı? Yok, geç. Ayağa gidiyoruz. Kasası varmış. Bir tane. Açalım. Haydi bismillah diyoruz. Kırmızımız az olsun duasıyla başlıyoruz. Tamam, mavi geldi. Ama çünkü mavi gelmişti böyle. Kırmızı çıkmıştı. Onun için bir şey demek istemiyorum. Şu şeyleri de tavuk madalya'dan başka bir yere harcayacağız. Onun için Rimak'tan... Aa, Rimak mı açsak lan biraz daha? Onlarla da Rimak açabiliriz bak. Royal Sandık'tan kaç tane var? Bir tane var. Ondan da geç hızlıca açıyoruz öyle. Ha. Tek bu hesapta değil, bir sürü hesapta açacağız. Merak etmeyin yani. Kırmızı gelince kadar devam ki. Hiç şey yok. Dolmuş harika ya. Biz bunu açmış mıydık? Açmamışız. 3 tane. Aa, bir saniye dur. Silah var değil mi? Tamam, silah çıkar, silah çıksın. Çıkmaz ama ya çıkarsa ümidiyle. Oo, kalkan güzelmiş lan. Kişi kalkan çıksa. Evet, bir boşluğu açtı, güzel. Var mıymış? Varmış. Geç. Haydi bismillah. Pembe çıksın arkadaşlar. Pembe iyi. Hem video gitmez hem pembe çıkmış. Bismillah deyip Allah kahretsin. Açamadı, çıkmadı. Şanssızlık. Eldiven çıktı. Neyse, eldiven. Eldiven de iyidir. Eldiven lazım olabilir. Hiç benim eldivenim var gerçi ama. Şimdi şundan açalım. 3 tanemiz var. Mükemmel. Bismillah diye açıyoruz. Allah Allah. Bir şey çıkmıyor bugün. Geçen gün kırmızıya tek atmıştık. O videoyu da kanalda izlemediyseniz kartlara ya da başka bir yere koymuşumdur illaki. İzleyin. Yok kanka, burada bugün şanslı değiliz. Ben bu parayla şu rima açacağım. Yok, uçamazsak lan. Ha, burada 5 tane 4 tane açabileceğiz. Burada 7 tane açabileceğiz. Buradan açıyoruz. Bismillah deyip ne kadar imanlıyız. Şey gibi oldu. Aha, kırmızı pembe geldi. Kırmızının alaka. Yer solucanı pantolonu geldi. Mükemmel ya. Neyi verdi? Bakmam lazım. Bir saniye dur. Ben de merak ettim. Neyi vermiş olabilir bu? Oha lan, çekilmiş la. Valla. Üstüm var, altım yoktu. Üstüme altıma uydururum ben bunu. Güzel oldu. Devam ki o zaman.
Haydi geçtim. Mavi çıktı. Hadi bakalım ne çıktı. Geç var bizde ya. Artık bir şey getirseler değil mi? Hani mesela bu ucuzların farklı ucuzlar getirseler. Riman neyini verdim? Birinci seviye var mıydı bende? Yok doğru. Bu zaten para çıkar değil mi? İyi. Çantasını aldık. Haydi bakalım. Sonuncu mu? Yok, daha var. Tekli açmanın faydaları var arkadaşlar. Tekli açarak ben bir sürü şey çıkarttım. Biraz onun için istiyorum tekli açmayı. Bak bir şimdi şunu çıkarttık. Şu çıkarsa bir de. Bak bu çok güzel mesela şu çanta. Çok güzel. Kask var bende gerçi, şu var da şu 1-2 çıkabilir. Bir çıksa daha güzel olur. Bir çok güzel çünkü. Rengi falan çok tatlı. Şu ne? Ha ta şey. Şu da çok güzel. Pisi pisi dansı bak <laughs> mükemmel ya. Ben diyorum şunlar değişse keşke, bak şuradaki şeyler. Değişse daha güzel olacak her şey de işte değiştirmediler bunları. Bilmiyorum neden olduğunu. Hep aynı şey. Bastım. Çıktı bu sefer. Allah kahretsin, çıkmadı. Yok. Sonuncu mu lan? İki tane mi var? İki tane. Arkadaşlar sonuncu da müzik açalım. Arkadan müzik sesi geliyor. Telif yiyeceğiz. Telif, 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 telif. Tamam, sıkıntı yok. Devam, devam. Devam arkadaşlar. Bir saniye arkadaş. Ben hemen geliyorum. Evet. Şimdi nerede kalmıştık? Hı. Arkadaşlar burada tok parası yokmuş maalesef. Ama şey açacağız. Sandıklar var. Sandıklara gitmeden açayım. Hedefimiz kırmızı öge çıkarmak. Onun için sıkıntı yok. Buradan devam ediyoruz hızlı hızlı. Bakın bak bak kırmızı nasıl gelir? Nasıl gelmez atı çalışmamız daha doğrusu. Yani böyle yaparsanız kırmızı gelmez demek istedim. Ama böyle yaparsanız bak böyle yaparsanız kırmızı gelir. Yani bak böyle. Allah kahretsin. Allah Allah. Bugün şanssızız agalar. Şuradan iki tane var. Buradan 100 aldık gerçi de. Allah'ım kahretsin. Aa benim ses bir saniye bozuktur tahminimce. Dur. Ha, şu an iyidir tahminimce. Ha. Tamam dur. Tamam. Devam ki. Bak buradan çıktı. Çıkmazsa diğer hesaba gitmek zorunda kalacağım. Çıkmadı. Çıkmadı. Kanka video uzadı bayağı herhalde. Ben bir hesaba geçip geleyim dur hızlıca. Evet arkadaşlar diğer hesabda geldik. Burada da bir şeyler varmış. Onları da hızlıca alalım. 3 tane bu sandıktan var. Güzel. 19 tane tavuk parası var. Ekstra size 2 tane daha çıkartacağım. Nasıl mı? Yeni kod. Yarına kadar geçerli. Bugün yayınlarım videoyu. Hemen kopyalayalım şeyi.
Dur kanka, zaten bir şey çıkmayacağım. Biliyoruz çıkmayacağını. Şuradan bu değil, bu değil, bundan sonraki. Tamam, hızlıca arkadaşlar yani kodu alalım. Kodu şimdi ben söylüyorum. Bunu hemen gidin yapın. 2 tane sandık kuponu veriyor. Kanka robot değilim be işte. Otobüs. Başka otobüs mü kaldı kanka? Otobüs kalmadı ki başka. Allah kahretsin, motosiklet. Şunu sayar mı? Sayarsa. Ya Allah kahretsin. Çok sıkıcı bir şey ya şu. Şimdi arkadaşlar 20 L L N Y 22 New State New State. Yanlış yazdık, bir saniye ya. Acele ediyoruz, ondan oluyor. Ha. Şimdi arkadaşlar buradan aldık iki tane sandık. Hemen sandığa giriyoruz. Fazla gitmedim umarım size. Dabi ram dam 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 dabi ram dabi ram dam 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 dam. Bu arada talihsiz günümüzdeyiz. Son. Çıktı çıkma çıkmadıysa yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben bir ekran fotoğrafı alayım şuradan. Kapak fotoğrafı için. Geçtim gitti. Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar, çıkmadı bugün. Hiçbir şey çıkmadı ya. Allah Allah ya. Bugün çok şanssız bir gündeyiz yemin ederim. Yapacak bir şey yok. Daha fazla böyle challenge videoları gelmiş istiyorsanız kanala abone olmayı, videolar atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.